Mehmet batı yönünde yere göre 5 metre bölü saniye hızla hareket ederken Duru doğu yönünde yere göre 8 metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Buna göre Mehmet Duru'yu hangi hızla hareket ediyor gibi görür. Burada Mehmet gözlemci olduğu için gözlemci ters çevrilir, gözlenene eklenir. A şıkkında gözlemci Mehmet'tir. O zaman Mehmet'i ters çevirip Duru'ya ekliyoruz. Duru'nun zaten hızı 8 metre bölü saniye hızla doğuya. Mehmet'i ters çevirdiğinde eklediğinde 5 metre bölü saniye doğuya. İkisini topladığımda 13 metre bölü saniye doğu çıkacaktır. B şıkkında ise Duru Mehmet'i hangi hızla hareket ediyor gibi görür. Burada Duru gözlemcidir. Bu sefer de Duru ters çevrilecektir. Mehmet 5 metre bölü saniye hızla batıya, Duru da 8 metre bölü saniye hızla batıya. Bunu ikisini topladığımda 13 metre bölü saniye batıya gidiyor gibi görecektir. Yere göre hızları eşit büyüklükte olan X ve Y araçları şekildeki yönlerde hareket etmektedirler. Buna göre X aracındaki durgun gözlemci Y aracını hangi yönde ve hızla gidiyormuş gibi görür. Şimdi X aracındaki durgun gözlemci dediği için X'i ters çevirip Y'ye eklememiz gerekiyor. Y gördüğünüz gibi şu şekilde. X'i ters çevirip bu tarafa doğru ekliyorum. Bunun ikisinin bileşkesi şu yönde olacaktır. Bu da V, bu da V. Aradaki açı 45 derece olduğu için bu da V kök 2 olacaktır. Cevabımız güneybatı yönünde V kök 2 hızında görecektir X gözlemcisi. KLM araçlarının yere göre hızları ve yönleri şekilde verilmiştir. K'nın L'ye göre hızının büyüklüğü V1, M'ye göre L'nin hızının büyüklüğü V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 nedir? Bu tip kalıp sorulardayken göre kelimesinin önündeki kişi gözlemcidir. Yani L gözlemci. Burada da göre kelimesinin önünde M var. M gözlemcidir. Şimdi L'yi ters çevirip K'ya eklememiz gerekiyor. Bakın K bu tarafa doğru 3V, hatta buraya doğru alalım. Şu şekilde 3V. Kimi ters çeviriyorum? Bakın L'yi ters çevirip şuraya doğru ekliyorum. Burası 3V, burası 4V. Bunun ikisinin bileşkesini buradan çekiyorum. 5V özel üçgen. İkincisinde de M'ye göre L'nin hızı nedir diyor. Onda da şimdi L'yi hiç ellemiyoruz. Onu o şekilde yazıyoruz. M'yi ters çeviriyorum ve buna ekliyorum. L 4V'dir. M'yi ters çevirip buna eklediğimde V'yi topladığımızda bu da bu tarafa doğru 5V yapacaktır. Bana V1 bölü V2'yi soruyor. Şu görmüş olduğunuz V1, şu görmüş olduğunuz V2. V1 ile V2'yi birbirine böldüğümüz zaman cevap 1 çıkacaktır. D şıkkıdır.
Doğrusal bir yolda birbirine paralel olarak hareket eder. X eden X, Y, Z araçlarının yere göre hızlarının yönleri ve büyüklükleri verilmiştir. X'in Z'ye göre hızının büyüklüğü V1'dir. Y'nin Z'ye göre hızının büyüklüğü V2 olduğuna göre V1 bölü V2 kaçtır? Görenin önündekilere baktığımız zaman ikisinde de Z gözlemci olmuş oluyor. İlk öncelikle X'in Z'ye göre dediği için X bu tarafa doğru 3V, Z'yi ters çevirip buraya ekliyorum. Bakın şöyle. X 3V idi. 3V. Z'yi ters çevirdiğimde o da 2V. Bu da ne yaptı? 5V yapmış oldu. Y'nin Z'ye göre hızı dediği için burada Z gözlemci yine. Y olduğu gibi yazıyorum. Bakın şu tarafa doğru. 2V. Z'yi ters çeviriyorum. Buna ekliyorum. 2V. Bunun ikisini topladığımda da 4V yapacaktır. Bu V1'dir. Bu da V2'dir. Taraf tarafa oranladığımda 5 bölü 4 çıkacaktır. Aynı doğrusal yolda birbirine paralel olarak hareket eden X, Y, Z araçlarının yere göre hızının büyüklükleri ve hareket yönleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X, Y'yi doğuya gidiyormuş gibi görür. X burada gözlemci olduğu için bakın X'i ters çevirdiğimde 5V, Y'ye eklediğimde Y zaten bu şekildeydi. Bunun x'ini toplarsam bu batıya doğru 2V çıkacaktır. Yani X, Y'yi doğuya gidiyormuş gibi görür. Hayır, batıya gidiyormuş gibi görür. Birinci öncülümüz yanlıştır. Y, Z'yi batıya gidiyormuş gibi görür. Şuradan bir ok çizdim. Y, Z'yi. Y burada gözlemci. Y'yi ters çeviriyorum. 3V yazdım. Z'yi olduğu gibi yazıyorum. Bakın bu da 4V'dir. Bunun x'ini topladığımda batıya 7V hızıyla gidiyormuş gibi görür. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümde ise Z'nin X'e göre hızı batı yönünde 9V'dir. Görenin önündeki kişi X olduğu için X gözlemcidir. Z 4V batıyadır. X'i ters çeviriyorum. X nerede? Bakın doğuya doğru 5V. Onu ters çeviriyorum. Buraya ekliyorum. Topladığımız zaman bu batıya doğru 9V olacaktır. Batı yönünde 9V doğrudur. Cevabımız 2, 3 D şıkkıdır. X, Y, Z ve K aracı yere göre eşit büyüklükteki hızlarla verilen yönlerde hareket etmektedir. Buna göre K aracındaki durgun gözlemciye göre X, Y, Z araçları hangi yönlerde hareket etmektedir? Hareket ediyormuş gibi görmektedir diye sormuş.
Şimdi burada K aracı gözlemci olduğuna göre hep K'yı ters çevirip onlara ekleyeceğiz. Bakın X gördüğünüz gibi yukarıya doğru V, K'yı ters çevirip buna eklediğimde şu şekilde bunun bileşkesi bu tarafa doğru V kök 2 yani kuzeybatı. X'i kuzeybatında yönünde görecektir. Y'ye baktığımızda K'yı ters çevirip Y'ye eklediğimizde 2V hızında batı yönünde görecektir. Z'ye baktığımızda Z aşağıya doğru, K'yı ters çevirip bunu eklediğimizde bakın güneybatı yönünde V kök 2 hızında görecektir. Cevabımız A şıkkıdır. Eşit bölmeli aynı düzlemde hareket eden X, Y, Z araçlarının yere göre hız vektörleri sırasıyla Vx, Vy, Vz'dir. X'in Y'ye göre hızının büyüklüğü V1, Y'nin Z'ye göre hızının büyüklüğü V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 kaçtır? Şimdi burada X'in Y'ye göre hızı dediğine göre Y gözlemci Y'yi ters çevirip X'e eklememiz gerekiyor. Ben de o şekilde yapıyorum. Bakın Y'yi ters çeviriyorum şu şekilde buraya eklediğimizde. Burada paralel kenar metodu yaptığımızda burayı birleştirdiğimde burası kaç birim yaptı? 4 birim yaptı. V1 4'tür. Y'nin Z'ye göre hızı dediğinde de burada Z gözlemci olmuş oluyor. Z'yi ters çevirip Y'ye eklememiz gerekiyor. O 2 birim olduğu için bak ters çevirip ekledim. Bunun ikisinin toplamı bu tarafa doğru aşağıya doğru bakın aşağıya doğru 2 birimdir. Onu da aşağı yazdım. 4 bölü 2'den cevabımız 2 olacaktır. Eşit bölmelere ayrılmış aynı düzlemde hareket eden KLM araçlarından K ve L'nin yere göre hızları VKVL ile L'nin M'ye göre hızı VML şekil 1'de verilmiştir. Buna göre M'nin K'ya göre hızı şekil 2'deki hız vektörlerinden hangisine eşittir? Şimdi VL'yi burada şuna eklediğimizde ne ile neyi toplarsam bana VML'yi verir. Bakın şu. O görmüş olduğunuz eksi VM'dir. Şurada VL'dir. Aşağıda diyor ki M'nin K'ya göre hızı. Demek ki K'yı ters çevirmem gerekiyor. Bakın K'yı ters çevirdim. M'ye eklediğimde normalde eksi VM oysa VM de sağ tarafa doğru bakacaktır. Bunun ikisinin toplamı da şu yapacaktır. Şu görmüş olduğunuzda V ve KM olmuş oluyor. Yani cevabımız 2B şıkkıdır. Aynı doğrultuda hareket eden X ve Y trenlerinin yere göre hızları ile Ali Ayşe'nin bulundukları trenlere göre hızlarının büyüklükleri ve yönleri verilmiştir.
Buna göre Ali Ayşe'yi hangi yönde ve büyüklükte hızla görür? İlk öncelikle Ali'nin yere göre hızına baktığımızda doğuya doğru 5V. Ayşe'nin yere göre hızına baktığımızda o da doğuya doğru 4V'dir. Ali Ayşe'yi nasıl görür diye sorduğu için Ali burada gözlemci. Ali'yi ters çeviriyoruz. 5V bu tarafa doğru, 4V Ayşe bu tarafa doğru. Bunun x'ini topladığımızda batıya doğru V hızıyla gidiyormuş gibi görecektir. Yere göre VK, VL hızları ile şekildeki yönlerde hareket eden araçlardan K aracının sürücüsü L aracına hangi hızla gidiyormuş gibi görür. İlk öncelikle burada K aracının sürücüsü L aracına hangi yönde gidiyormuş gibi görür dediğine göre burada K aracısı gözlemci. O zaman K'yı ters çeviriyoruz. 20 metre bölü saniye hıza sahip iç terslerden burası da 53. Şimdi bunu bileşenlerine ayırdığımda bu şekilde şurası 20 çarpı sinüs 53. Sinüs 53'ün değeri 0,8 olduğu için burası 16 metre bölü saniye çıkacaktır. Burada ise 20 çarpı kosinüs 53. Orada 0,6 olduğu için burası da 12 metre bölü saniye çıkacaktır. Şimdi vektörel olarak topladığımızda yukarıya doğru 11 metre bölü saniye, aşağıya doğru 16 metre bölü saniye, sol tarafa doğru da 12 metre bölü saniye vardır. 11 ile 16'yı sadeleştirdiğimizde aşağıya doğru 5 metre bölü saniye çıkacaktır. Burada 5, 12, 13 üçgeni vardır. Güneybatı yönünde 13 metre bölü saniye hızla görecektir. Suya göre hızı 10 metre bölü saniye olan yüzücü akıntı hızının sabit ve 2 metre bölü saniye olduğu nehirde şekildeki gibi yüzmektedir. Yüzücü K noktasından L noktasına 10 saniyede ulaşıyor. Buna göre yüzücü suya göre aynı büyüklükte hızla L'den K'ya kaç saniyede ulaşır? Öncelikle KL'nin ne kadar uzunlukta olduğunu bulalım. 10 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Artı 2 metre bölü saniye hızla bir akıntı var. Çarpı 10 saniyede gidiyormuş. Yani KL'nin uzunluğu 120 metredir. Şimdi L'den K'ya giderken de o zaman şuraya da LK yazıyorum. LK değişmeyeceği için uzunluk orası 120 metre. Eşittir. Adam 10 metre bölü saniye hızla yüzüyor. Akıntıya karşı yüzdüğü için çıkartıyorum ve sürem ne kadardır onu bulmak istiyorum. 120 eşittir 8 çarpı T diyeceğim. 120'yi de 8'e böldüğümüz zaman cevabımız 15 çıkacaktır. T eşittir 15 saniye. D şıkkıdır.
Akıntı hızının sabit ve 6 metre bölü saniye olduğu nehirde K noktasından suya göre 4 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla harekete başlayan yüzücü 15 saniye akıntı yönünde yüzdükten sonra suya göre aynı büyüklükteki hızla geri dönerek 20 saniyede akıntı ile ters yönde yüzüyor. Buna göre yüzücü 35 saniye sonunda K noktasından kaç metre uzakta olur? Şimdi ilk öncelikle akıntı 6 metre bölü saniye. Adam da 4 metre bölü saniye ile yüzüyorsa şimdi K noktasının, şurada benim K noktam olsun. Adamın gittiği yol bu kadar olsun. Adam 10 metre bölü saniye hızla yüzecektir. Çarpı 15 saniye yüzecektir. Eşittir 150 metre yol gitmiş olacaktır. Sonra suya göre aynı büyüklükte hızla geri dönerek de 20 saniye akıntı ile ters yönde yüzüyor. Akıntı ile ters yönde yüzüyor ama şimdi akıntı 6 metre bölü saniye, adamın hızı 4 metre bölü saniye olduğu için akıntı daha büyük olduğundan yine akıntıyla aynı yönde gidecektir. Ama 2 metre bölü saniye hızla gidecektir. Akıntı adamın hızını sönümleyecek ve akıntı 2 metre bölü saniye hızla adamı 20 saniye sürükleyecek. 20 ile 2'yi çarparsam da o da 40 metre yapacaktır. 150 ile 40'ı topladığımda da 190 yapacaktır. Cevabımız E şıkkıdır. Suya göre hızı V olan yüzücü akıntı hızının sabit VA olduğu nehirde X noktasından şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücü karşı kıyıya hangi noktaya çıkar? Akıntıyı eklediğimizde 3 birimi eklediğimde daha sonra bunun uzantısını aldığımda yüzücünün N noktasında çıktığını göreceğiz. Cevabımız D şıkkıdır. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde suya göre hızları Vx, Vy olan yüzücülerden X yüzücüsü karşı kıyıya L noktasında çıkmaktadır. Buna göre Y yüzücüsü karşı kıyıya nerede çıkar? Şimdi L noktasında çıktığına göre X yüzücüsü akıntının büyüklüğü bir birim sağ tarafa doğrudur. Bakın burayı da çizdiğimiz zaman L noktasında çıktı. Aynı akıntıyı Y'ye eklediğimizde uzattığımızda bakın bu da K noktasında çıkacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Akıntı hızının sabit ve VA olduğu nehirde A noktasından yüzmeye başlayan yüzücülerden X'in suya göre hızı ile Y'nin yere göre hızı şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X yüzücüsü karşı kıyıya K noktasında çıkar. Şimdi X'in suya göre hızı dediği için V akıntıyı eklemek zorundayım. Eklediğimde doğrultusunu aldığımda K noktasında karşı kıyıya çıkıyor. Birinci öncülümüz doğrudur. Y yüzücüsü L noktasında karşı kıyıya çıkar. Y'nin yere göre hızı dediği için akıntı zaten eklenmiştir. L noktasında karşı kıyıya çıkar. Bu da doğrudur. Y yüzücüsü karşı kıyıya M noktasında çıkar. Yanlış. Zaten L noktasında çıkar demiştik. Cevabımız 1-2 D şıkkıdır.
Akıntı hızının kıyıya paralel sabit ve 8 metre bölü saniye olduğu nehirde suya göre hızı 6 metre bölü saniye olan yüzücü şekildeki gibi yüzmektedir. Nehrin genişliği 180 metre olduğuna göre yüzücü karşı kıyıya kaç saniyede ulaşır? Şimdi burada benim karşı kıyıya ulaşma süremi belirleyen düşeydeki bileşenimdir. Uzunluk 180 metre. Ne kadarlık bir hızla gidiyor? 6 metre bölü saniye hızla. Zaman t. 180'i 6'ya bölersem 30 saniye sonra karşı kıyıya çıkacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Suya göre hızı 10 metre bölü saniye, akıntı hızı kıyıya paralel ve sabit 4 metre bölü saniye olan nehirde bir yüzücü X noktasından Y noktasına doğru şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Nehrin genişliği 200 metre olduğuna göre yüzücü Y noktasından kaç metre uzakta karşı kıyıya çıkar? Şimdi dediğimiz gibi düşeydeki bileşenimle beni karşı kıyıya çıkartma sürem doğru orantılıdır. O zaman 200 eşittir 10 metre bölü saniye, zaman dediğimizde benim karşı kıyıya çıkma sürem 20 saniye olacaktır. Akıntı da beni sağ tarafa doğru sürükleyeceği için sağ tarafa gideceğim yola x diyorum. 4 metre bölü saniye hızla gidiyorum. 20 saniye sürükleniyorum. 4 ile 20'yi çarparsam da 80 metre yapacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Akıntı hızının kıyıya paralel sabit ve 6 metre bölü saniye olduğu nehirde yüzücü K noktasından suya göre 10 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Nehrin genişliği 120 metre olduğuna göre yüzücü L noktasından kaç metre uzakta karşı kıyıya çıkar? 10 metre bölü saniye ilk öncelikle bileşenlerine ayırdığımda bu 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğu için burası 6, şurası da 8. 120 eşittir 6 çarpı t dediğimde benim karşı kıyıya çıkma sürem 12 6'ya bölündü 20 saniye çıkacaktır. Şimdi sağ tarafa doğru giderken 8 metre bölü saniye hızla gidiyor. Akıntı da beni 6 metre bölü saniye hızla sürüklediği için benim toplamdaki hızım 14 metre bölü saniye olacaktır. Benim sağ tarafa gittiğim yoluma x dersem 14 çarpı sürem 20 idi. Bu da ne yapar? 280 metre yapar. Cevabımız A şıkkıdır. Akıntı hızının sabit ve VA olduğu nehirde K noktasından suya göre Vx, Vy, Vz hızlarıyla yüzmeye başlayan yüzücülerin karşı kıyıya çıkma süreleri sırasıyla Tx, Ty ve Tz'dir. Buna göre Tx, Ty, Tz arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Beni karşı kıyıya çıkmamı belirleyen bileşen düşeydeki bileşenimdir. Şimdi X'in düşeydeki bileşeni 2 birim, Y'nin düşeydeki bileşeni 2 birim, Z'nin düşeydeki bileşeni 1 birim. Şimdi burası 4 birim olduğu için X için yazacak olursak 4 metrelik bir yol gidiyor.
2 metre bölü saniyelik bir hızla zamana tx dersem tx buradan 2 saniye çıkar. Y'ye bakalım. Aynı şekilde 4 metrelik bir yol gidecek. Birim olarak hesaplıyorum. 2'lik bir birimi var. Bu da ty. Ty de buradan 2 çıkacaktır. Z ise 4 metre yol gidecek. Hızı 1. Buna da tz dersem tz buradan 4 saniye çıkacaktır. Bu da ne demektir? Tz büyüktür. Tx ile Ty birbirine eşittir. Cevabımız C şıkkıdır. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde O noktasından suya göre yüzmeye başlayan X ve Y yüzücülerinden X karşı kıyıya K noktasında çıkıyor. Buna göre X yüzücüsü karşı kıyıya ulaştığı anda Y yüzücüsü hangi noktada olur? X yüzücüsü K'ya vardığında, buradan vardığında şuraya geliyorsa demek ki benim bir birimlik bir akıntım vardır. Akıntımı da Y'ye eklediğimde dikkat ederseniz X karşı kıyıya 2 saniyede çıkmıştır. 1, 2. 2 saniye sonra acaba Y nerede olur? 1, 2. Gördüğünüz gibi L noktasında olmuş oldu. Cevabımız A şıkkıdır. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde suya göre şekildeki doğrultularda yüzmeye başlayan X ve Y yüzücüleri R noktasında karşı kıyıya sırasıyla Tx ve Ty sürede ulaşıyor. Noktalar arası uzaklıkları eşit olduğuna göre Tx bölü Ty oranı kaçtır? Şimdi burada sürüklenme miktarlarıyla zaman doğru orantılıdır. X'e baktığımız zaman X 1, 2, 3, 4, 5 birim sürüklenmiş. O zaman 5D eşittir. V akıntı sürüklüyor ve ben buna Tx diyorum. Y'ye baktığımda Y'de 2 birim sürüklenmiş. 2D eşittir. V akıntı çarpı Ty diyorum. Taraf tarafa oranladığımda V akıntılar gittiğinde Tx bölü Ty oranı 5 bölü 2 çıkacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.